Batı'nın bir yol seçmiş, sırat-ı müstakim değil, sırat-ı müstakim paralel bir yol seçmiş. Şimdi bu paralel yolda adamlar bilim, ilim bayağı tecrübe elde etmişler. Yani bilimsel tecrübeler etmişler, ilmi tecrübeler elde etmişler, bir şeyler üretmişler, insanlığın hizmetine sunmuşlar falan. Bunların hepsi batıl mıdır? Öyle bir şey iddiamız yok bizim zaten kesinlikle. Biz diyoruz ki Batı'nın ortaya koymuş olduğu hedef batıl. Bakın hedef batıl. İnsanı götürmek istediği hedef batıl. İnsanı nereye götürmek istiyor? Dünya hayatındaki hayata. Yani ahiret hayatını unutturuyor. Şimdi bu dünya hayatına götürürken sunduğu şeyler ikinci merhale. Bunlar batıl mıdır? Hayır. Biz istifade edebilir miyiz? Edebiliriz. Biz buna ne diyor? Vesile, araç. Araç, gereç, vasile olarak bütün bunları hepsini kullan. İlm, tıbb ilmi. Tıbb ilmi, bunların demek ilmin felsefesi dedik ya, felsefi ilim, bir de ilmin felsefesi. İlmi, yani tıbbın felsefesinden tutun, daha bütün şeyine ileri getirdiler. Şimdi ne yapalım? Onların yolu batıl, hedefleri batıl diye biz bunu almayalım mı? Tabii ki alacağız. Bu bizim hedefimizin doğrultusunda beşerin yetenekleri, beşerin ortaya sunduğu tecrübelerdir. Beşerin sunduğu e, yardımcı e, vesilelerdir. Eğer bunlardan bir tanesi hangisi olursa olsun beni hedefimden, bak hedeften alıkoyarsa evet, tağuttur ve kabul edilemez. Hedeften alıkoymazsa ve benim dünyevi hayatımı düzenlemede, ahireti unutmamda öne geçmeyecek bir şekilde, kamufle etmeyecek bir şekilde kullanma imkanı da varsa olabilir. Elektrik mesela ya. Elektrik kullanıyoruz değil mi bunu? Yani yine Batılılar buldu yani bunu. Lambayı şunu bunu onlar buldu. Kullanabilir miyiz? Evet kullanırız. Hiç sakıncası yok. Ne olacak? Bunlar hepsi beşerin e, insanlara sunduğu hizmetlerdir. Ama ideolojik olarak tehlike ne? Bir, hedeften sapmamak. İki, benim asıl hedefimi gölgeleyecek bir şekilde hakim olmaması ve bir de çok insan takvalı, imanlı olmak istiyorsa takvasını, imanını engellemeyecek bir şekilde dünyaya dalmasını engel. Kur'an'ın onlarca ayeti var ki dünyaya hayatına razı olmayın, dünyaya dalmayın, dünyaya şey yapmayın. Şunu, bunun manası nedir? Sadece haramlar değil ha. Dünyaya dalmak insanın refah peşinde olması dünyaya dalmaktır. Ve bunu da kim sağlıyor? İmkanlar, olanaklar.